Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bu videonun konusu kaslarım neden gelişmiyor ya da daha kısa olarak neden gelişemiyor. Ben bunun sebebini on tane madde olarak buraya sıraladım. Tek tek size açıklayacağım dilim döndüğünce. Birincisi, ne zamandır yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar, yeni başlayan bir sporcuysanız, daha bu sporun içinde birkaç ayınızı geçirdiyseniz, bunu sormanız için çok erken. Mutlaka gelişiyorsunuzdur öncelikle. Mutlaka bu sporu yapmayan diğer insanlara göre çoktan üstüne bir şeyler koymaya başlamışsınızdır. Eğer yanınızda gelen arkadaş sizden biraz daha farklılaştıysa bunun birçok sebebi olabilir. Aile evinde yediği yemek fark edebilir, genetik faktörler fark eder, antrenmanın daha verimli geçiriyordur, sizden daha bilgilidir, spor geçmişi olabilir, kas hafızası sizden daha farklı olabilir. Onlarca sebep var ve kendinizi onunla da kıyaslamamalısınız. Yani başka bir şey daha ekleyeyim. Referansınız kim kısmı aslında. Eğer arkadaşlar siz Instagram'da ya da sosyal medyada, dergilerde gördüğünüz kişileri referans alıyorsanız bu en başta çok büyük bir yanlış. Çünkü siz onlar gibi e, insülin içinde yüzmüyorsunuz. Ya da anabolizan steroid almaktan delik deşik değilsiniz. Ya da karaciğeriniz bitik durumda değil. Şimdi hiçbir zaman zaten onlar gibi olma şansınız yok. Bu işi sizler ve bizler amatör yapıyoruz. Amatör sporcular isterse on yıl geçsin, belirli bir eşik vardır ve o eşiği geçebilmek için elinizden birinin tutması gerekir. Elinizden birinin, elinizden tutacak şey ise her zaman anabolizanlardır. O eşiği size başka hiçbir şey atlatamaz. Hani bunu aklınızdan çıkarın. Hiçbir zaman öyle olamayacaksınız. Ama amatör olarak gelebileceğiniz çok iyi seviyeler de var. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani bunu e, ikinci meseleye gelelim. İkinci maddeye gelelim daha doğrusu. Bunu hangi zamanda söylüyorsun? Hangi zamana kıyasla söylüyorsun aslında? Yani geçen kışa göre mi söylüyorsun? Önceki yaza göre mi söylüyorsun? Yani kenarda köşede tüm vücut bir fotoğrafın var. Ona bakarak mı söylüyorsun? Ya da iki ay önce sporu bırakmışsın herhangi bir sebeple. E, döner dönmez bir iki gün sonra mı bunu söylüyorsun? Bunlar çok önemli. Çok basit, çok net, çok kısa bir örnek vereyim.
Önceki kış, geçtiğimiz kış ya da geçtiğimiz kış diyelim, daha büyüksündür, daha hacimlisindir, daha güçlüsündür. Yaz gelmiştir, yaz sezonu gelmesiyle beraber su atılımın fazla olmuştur, kilo verimin artmıştır, hacmin küçülmüştür. Örnek veriyorum, bir altı kilo yağdan vermişsindir ve daha küçüksündür, daha az kilo kaldırıyor, kaldırıyor olabilirsin. Yazın getirdiği bu sıcaklardan ötürü yağlı yemenden kaynaklı daha güçlü basamıyor olabilirsin. Bunları unutma. Kendini eski fotoğraflarınla kıyaslıyorsan neye göre kıyaslıyorsun ve araya giren parametreler ne? Kötü bir antrenman mı yaptın, kötü bir sezondan mı geçtin, birinden mi ayrıldın ya da e, hiç antrenman mı yapmadın? Bunlar çok önemli. Ya da belki bir sınav sezonu geçirdin. Bunlara iyi bakmak gerekir. Üçüncüsü, antrenman programını gözden geçirdin mi? Yani amacına uygun bir antrenman programın mı var? Eğer senin amacın e, sosyal aktivite olaraksa ya da e, fit kalmak istiyorum, bir amacım yok diyorsan ve spor salonuna işte iki gün, üç gün gidip tüm vücut yapıp biraz da lak lak yapıp bitiriyorsan zaten senin gelebileceğin maksimum nokta buydu. Sen amacını eğer değiştirirsen, ben daha çok büyümek istiyorum ya da ben tank gibi olacağım ya da ben karın kaslarım gözükecek şekilde kilo vereceğim, yağdan arınacağım, gerekirse kollarım otuz santim kalsın önemli değil diyorsan ona göre çalışacaksın bu sefer. Ya da sen bunlardan biri değilsin, düzenli antrenman yapan bir insansın. Sen örnek veriyorum üç hafta önce hangi ağırlığı kaldırdığını biliyor musun? Hatırlıyor musun? Kaç tekrar yaptın? Bunları bilmiyorsan zaten bu üçüncü maddede patladığın anlamına gelir. Çünkü sen antrenmanı planlı yapmak zorundasın. Senin antrenman programın burada yazıyor olmak zorunda. Çünkü ben sana sorduğumda üç hafta önce hangi ağırlığı hangi tekrarla yaptın? Sen bunu bilmiyorsun. E sen bunu bilmiyorsan ağırlığı zaten arttıramazsın. Toplam antrenman hacmini zaten geçemeyeceksin. Ya da geçtiğini fark etmeyeceksin ya da altında kaldığının farkında olmayacaksın. E sen bunların takibini yapamıyorsan zaten senin kassal gelişimin olmaması normal. Çünkü sen ağırlık arttırmıyorsun. Yani neydi dört başlığımız? Dinlenme, beslenme, antrenman, ağırlık arttırma. Sen en önemli iki tanesini yapmıyorsun zaten. O yüzden bu konuda sen kendi üstüne düşeni yapmak zorundasın. Antrenman düzenin nasıl? Şimdi antrenman düzeni şöyle.
Ee, örnek veriyorum. Bir işe gidiyorsun. İşten çıkıp spora geliyorsun. Ya spordan önce e, ve işteyken öğle arası yemeğini yemişsin. Spordan önce mutlaka işte biraz bir karbonhidrat alınması iyi olur. Eğer araya dört saatten fazla girdiyse. E bunu almamışsın. E, antrenmandan sonra çıkmışsın. Bir kursa gitmişsin. Orada da yemek yememişsin. Araya girmiş sekiz saat. Eve gidiyorsun. Hızlıca bir hazır çorba yapıyorsun. Bir makarna atıyorsun üstüne. Protein yapmaya vakit yok. Yatıp uyuyorsun. E şimdi bu, biz ne dedik öncesinde de? Antrenman prensiplerini, antrenman aslında bir yaşam tarzıdır. Elit sporcu kimliğine bürünmen gerekir bu işe gönül verdiysen. Elit sporcu kimliği nedir? Bunu, bu sporu ya da bu yaşam tarzını e, her şeye entegre etmek. Sana sorun çıkarmayacak, problem çıkarmayacak şekilde bir yaşam tarzı haline getirmek. Elit sporculuk budur. Sen bu kimliğe büründün mü? Bu önemli. Beşinci maddemiz, dün ne yedin? Dün ne yediğini hatırlamıyor olabilirsin. Ama bunu en azından bir program olması gerekmiyor muydu? Yani sen çok sıkı idman yapıyorsun. Diyorsun ki gelişmiyorum. Önceki maddeleri geçtim, buraya kadar dinliyorsun. Çok sıkı idman yapıyorsun. Düzenin de çok iyi. Gelişmiyorsun. E demek ki beslenmede program, problem var. Dün ne yediğini sordum, hatırlamıyorsun. Ya da hatırlıyorsun. Yazdın mı? Program nerede? Sen toplam gün içinde bazal metabolizma ile beraber yaptığın antrenmanda yaktığın kaloriyi biliyorsun. Ya da bilmiyorsun. Farkında değilsin. Yediklerini durmadan yazmalısın ya da belli olmalı. Karşında olmalı, etrafında olmalı, telefonda fotoğrafını çekmiş olman gerekir. Yanında taşımıyorsan bile. O yüzden her zaman büyümek ve gelişmek için ya da belirli kiloda sabit kalmak için biz fazla gıda alırız, fazla kalori alırız. Eğer programa uyum sağlayamadıysan, e, örnek veriyorum, sen o öğünde alman gereken karbonhidratı almadın, dışarıdan onu karşıladın. E, bunu sen yazdın mı bir kenara? En basiti bu. Yani dün ne yedin dememin sorusu, e, sebebi bu. Beslenme programı önünde açık mı? Ve senin antrenman prensiplerine uygun mu? Altı, stres düzeyin nasıl? Sen bir sınava mı hazırlanıyorsun? Bir mülakata mı gireceksin? İş mi arıyorsun, işsiz misin? Eşin dostunla aran çok mu bozuk? Ekonomik problemler mi çekiyorsun? Bunların hepsi aslında bizim e, testosteronumuzu bastıran kortizolü tetikler. E, bizim erkekler için büyüme ve gelişme, güçlenmenin temel kaynağı olan testosteronu baskılayacağı için kortizol e, senin performansını düşürüyor olabilir. Buna da dikkat et. Yedinci madde, en son ne zaman doktora gittin?
Şöyle olabilir. Sen kilo alamıyor olabilirsin. Ya yediğim nereye gidiyor diyor olabilirsin. Ee, kalori fazlası veriyorsun. Antrenmanın çok iyi. Stres düzeyinde bir sıkıntı yok. Ama bir problem var. Ve işin içinden çıkamadın. Doktora gittin ve bir baktın hipertiroidizm var. Bu senin fazladan kalori yakman anlamına gelir zaten. En azından bunu doktora gitmeden senin anlama ihtimalin zaten yok. En basiti bir kan tahlili vereceksin. Her zaman üç aydan üç aya bir dahiliye doktoruna gidip genel bir muayene olup bir kan testi vermek senin her zaman menfaatine ve çıkarınadır. Bunu unutma. sekiz. Gelişimi sadece kasta arama. Gelişim bizim için ne? Görüntü, performans, dayanıklılık, esneklik ve teknik. Görüntüde bir değişiklik yoksa performansta vardır. Mesela neydi? Kuvvette ve güçte. Onda yoksa dayanıklılığında vardır. Aerobik e, kapasiten artmıştır. Kardiyovasküler sistemin güçlenmiştir. Vital kapasiten artmıştır. Onda yoksa esnekliğin ve tekniğin artmıştır. O hafta iyi ağırlık arttıramamışsındır ama bir teknik oturtmuşsundur aslında kendinde. Hani gelişemiyorum demenin bir sebebi olmalı. Hani e, illaki bir yerde üstüne koyuyorsun sen. Örnek veriyorum. Göğüs preste kendinde farklı bir açı buldun. Orada daha iyi hissettin. E ne oldu? Sen burada kendini geliştirmiş oldun ve tekniğinin üzerine koymuş oldun. Omuz pres basarken daha önde basmayı düşündün. Daha az kapatmayı düşündün. Daha fazla kapatmayı düşündün. Öyle düşün. Yani tekniğin gelişmiş olabilir. Dokuzuncuya gelelim. Yani çok mu abartıyorsun? Kafaya mı takıyorsun? Yani e, bu aslında e, zamanla ya da etraftan gelen e, feedbacklerle şekillenen bir şey. E, insanlar seni önceki gibi övmüyor mu? Ya da insanlar acaba artık seni kıskanıyor mu? Yani her zaman iş hayatında e, kendi arkadaş ortamımızda bunlarla karşılaşıyoruz ve sen de bunları daha önce yaşadın. E, İnsanların kötü düşünceleriyle eğer ya da sana kötü yorumlarıyla bu videoyu izlemeye geldiysen gerek yok. Sen mental olarak ayakta durmalısın. Şu an sen mental olarak çökmüşsün eğer buraya kadar geldiysen. Mental olarak çökmüşsün ve o yüzden kimsenin düşüncesini umursama. Sadece bu işi gerçekten profesyonel yapan insanların yorumlarını aklında bulundur. Uygula demiyorum, aklında bulundur.
Dinlenme atlanan ama büyük bir nüans. Evet arkadaşlar, yani benim için her zaman ve genelde sporda böyle antrenman, ağırlık arttırma, beslenme ve dinlenme. Arkadaşlar biz antrenmanda ne yapıyoruz? Kası parçalıyoruz, çalıştırıyoruz. Biz üstümüze düşeni yapıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Vücudumuza gıdayı alıyoruz. Çünkü onun bir tamir edilme süreci var. Gıdayı aldıktan sonra dinlenme halindeyken de kaslar tamir edilir ve hipertrofiye uğrar. Siz yeteri kadar dinlenmiyorsanız, antrenman yapıyorsunuz, gün içi aktivitelerinizi yapıyorsunuz, eğlenip geziyorsunuz ama dinlenmiyorsunuz. Minimum bir yedi saat, sekiz saat uyku spor yapan bireyler için önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.